Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzeli oyuncumuz Özge Yağız'dan özel ve muhteşem videoları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Her daim olduğu gibi en özel, en güzel görüntüleriyle bizleri mutlu eden ve her zaman en güzel görüntüleriyle bizler için özel paylaşımlar yapan başarılı oyuncularımızın yepyeni videolarını sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler ve yeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.